Merhabalar, Atölye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu cumartesi motifi yine farklı ve güzel bir motif. Üçgen bir motif gördüğümüz üzere. Şimdi hep kare yapıyoruz, altıgen, beşgen yapıyoruz ama bu üçgen motiflerde inanın birçok yerde aslında kullanılabilen motifler. Çünkü bunlar birleştiklerinde örneğin biz böyle döne döne eklediğimizde büyük bir altıgen motif elde ederiz. Ya da bir düz bir ters gibi düşünün. Şöyle şöyle koyduğumuzda düz bir zemin elde ederiz. Ve de ister bir bu bluz olsun, ister, ister bir örtü olsun. E, bunlar da şekillerle oynayarak e, farklı görüntüleri ortaya çıkarmamız mümkün böyle küçük motiflerle. Yine aynı renklerle öreceğim. Birleştirilmesini de göstereceğim. Koton ipliklerim, az kalan koton ipliklerimi kullanıyorum ve üç numaralı tığla örüyor olacağım. İki renk kullandım ama sizler tek renkle de rahatlıkla örebilirsiniz. Şimdi orta kısmından motifimize başlıyoruz. Orta kısmında e, altı kutucuklu bir doku oluşturacağım ve zincirle başlıyorum ben. dört zincir yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Küçük bir halka elde edeceğim. Birinci zincirin içine dönerek şöyle kaydırmayla bağladım ve küçücük bir halka elde ettim. Şimdi bir, iki, üç yukarı çıkmak için dört, beş ara zincirim olacak. iki zincirim ve de bu kutucuğun içine battım. Şöyle ilk kutucuğumu elde ettim. Bu şekilde altı tane kutucuk elde edeceğiz. altı tane trabzan yaparak tabii ki zincirimizi de sayıyoruz. iki zincir, üçüncü kutucuk. Şimdi e, neden zincirle başladım? Bazen e, sihirli halkayla başlıyorum, bazen bununla. Orta kısmı delikli olduğu için arkadaki ipi saklamak biraz zor olabiliyor delikli kısımlarda. O yüzden zincirle başlamayı tercih ettim. Ama tabii ki sihirli halkayla da başlanabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncı kutucuğu elde etmek için bakın e, trabzanlı altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir yapıyorum ve de buradan bir, iki, üçüncü zincirime kaydırmayla bağladığımda burada birinci sıramı tamamlamış oldum.
İkinci sıramızda tamamen trabzanlar yapacağız. Şimdi şöyle bakın. Boşlukların içinde trabzanlar var. üç tane. Bir tane de tepe noktada var. üç tane içeride var. Bir tane de tepe noktada var. Benim bağladığım yer zaten tepe nokta. Yani üç zincirimi yapıyorum. Bu benim ilk trabzanım. Şimdi boşluğun içine üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç. Sonra bunun tepesine bir tane. Bu şekilde her aralığı dolduracağım. Sadece sıramızı bitirirken bir iğneye ihtiyacımız var. Temiz bir şekilde bitmesini istiyorum. Çünkü mavi sıraya başladığımda, e, kafam karışmasın diye sayılarda. Şöyle bakın. üç tane içeriye, boşluğun içine, bir tane de trabzanın tepesine olacak şekilde dolduruyorum. Son kısımda birleştirme yapmayın. Beraber iğne yardımıyla güzel bir bitiş uygulayacağız. Evet, son boşluğumun içine üç tane trabzanımı yaptım. Zaten bunu yaparak başlamıştım. Dolayısıyla bu noktada bakın birleştirme yapmıyorum. Şöyle ipliğimi kestim ve de çektim. Bir iğne yardımıyla, ki bu tekniği beni takip edenler muhakkak görmüşlerdir. Temiz bir bitiş için üst kısım saç örgü gibi bakın. Zincirin değil, ilk trabzanın üzerindeki saç örgüsüne iğnemi şöyle geçiriyorum. Bunun ortasından çıkmıştı. Dolayısıyla buradan da yukarıdan aşağı batarak şöyle indiriyorum ve de bunu kontrollü bir şekilde çektiğimde bakın hiç ek yeri belli bile olmaz, saç örgüsü tamamlandı ve ipliğimi de arkada düğümleyerek yok edebilirim artık. Şimdi gelelim mavi kısma. Şu anda daire. Mavi kısımda motifimiz üçgen halini alacak. Farkındaysanız şu kısımlar biraz daha uzun e, trabzanlar. Orada üçlü trabzan yaparak ilerleyeceğiz. İpliğimizi alıyoruz. Dilediğimiz bir noktaya ipliğimizi bağlıyoruz. Bu bağladığımız nokta bizim ilk köşemiz olacak.
Yani mesela şuradan başlayıp böyle devam ediyor olacağım. Şimdi üçlü trabzan ama ben çok e, elim biraz gevşek olduğu için çok uzun olmasını da istemediğim için bir, iki, üç zincir yaptım. Bir kez doluyorum. Bakın burada çalışacağız. Aynı noktaya bata bata çalışacağız. Buraya batarak bir, iki, üç aşamada çıkıyorum. Eliniz sıkı ise iki kez dolayarak da yapabilirsiniz. Bir kez doladım. Aynı yere bir kez daha. bir, iki ve üç. Şimdi ilk köşemiz şu uzun trabzanın olduğu yer, oradaki e, trabzan diyorum, uzun zincirin olduğu yer, oradaki zincir sayımız on bir adet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve de yine başını bir kez dolayarak aynı noktaya bakın, köşe olacağı için batarak yine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet, ilk köşemiz oldu. Şimdi yanlarda şu A görüntüsünü oluşturacağız. Bakın. Bunlar iniş ve çıkış, arada iki adımda gidiyorum. Bu noktadaki zincir sayım beş. bir, iki, üç, dört, beş. Alt kısımdan ise bir boşluk bırakıp ikincisinin içine sık iğne ile bağlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk bırakıp ikincisinin içine. bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk bırakıp ikincisine. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Başını doladım çünkü köşeye, ikinci köşeye ulaşacağım. Bir boşluk bırakıp ikincisinin içine ikinci köşemi elde etmek için bakın üçlü trabzanla başlıyorum. bir, iki, hep aynı noktaya batıyorum bu da. üç. Şimdi on bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve aynı yere geri döndüm. Ve yine üç tane üçlü trabzan. Şimdi bir tane motifi önce bitiriyoruz. Ee, eklemeyi bu birinci motifin üzerinden e, yapıyoruz. Ben burada bunu bitireceğim. Sonra bunu diğerinin e, üzerine ekleyerek gösteriyor olacağım zaten size. Şimdi buraya geldik. Yine aşağı doğru gideceğimiz için bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk bırakıyorum. İkincisi.
bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk bırakıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk bırakıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, son yani üçüncü köşeme geldim. Yine bir boşluk bırakarak bu noktaya üçüncü köşemi yapacağım. Dediğim gibi şu anda bir tane motifin bitirilmesini gösteriyorum. Az sonra bu kısmı sökerek, e, size, e, eklemeyi de göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve aynı noktaya üçüncü köşemizi de yapıyoruz. E, bu ipliği iki buçukla da örüyorum ben. Üçle de örüyorum. Şimdi biraz daha büyük olmasını istedim rahat gösterebileyim diye. O yüzden üç numarayı aldım elime. üç, dört, beş. Bir boşluk diğeri. bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk diğerine. bir, iki, üç, dört, beş. Bir boşluk diğerine. Bakın zaten başladığım noktaya geldim, görüyorsunuz. Son olarak da bir, iki, üç, dört, beş ve de bu başlangıç noktasını yakalıyorum. Şöyle kaydırma yapıyorum. Bir zincirle ipliğimi kesiyorum ama kesmeyeceğim çünkü, e, burada artık ekleme işlemini göstereceğim. İşte bu şekilde bir motifimi bitirdim. Bu arada bakın bunu iki buçukla örmüştüm. Bunu üçle ördüm. Motiflerin arasındaki farkı görebilirsiniz. Birbirine oldukça yakın ama çok hafif bir büyüklük var. Sizler de ipliğinizi değiştirmezseniz, e, tığ numaranızı değiştirerek motifler üzerinde bu tip, e, bir etki yaratabilirsiniz. Şimdi bunun, e, iki kenarını sökerek birleştirme kısmını da hemen göstereyim. Şimdi birleştirmede önce bir kere ne yapacağıma karar vermem lazım. Düz mü gideceğim? Yoksa döne döne mi gideceğim? Buna karar vereceğiz. Böylece üçgenlerden altı tane yaparak bir altıgen elde edersiniz. Düz gitmek içinse yani şöyle düşünün. Şimdi bir böyleydi, bir böyle, bir, bir böyle, bir böyle bırakarak düz gidebilirsiniz. Ama ben şu anda şurayı da eklemesini de görün diye dönerek ekleyeceğim. Şimdi şöyle sökelim.
Zaten örme aşamasında ekliyor olacağımız için biz bakın şuraya kadar geldim. İki köşede ekleme yapacağız ama zaten topu topu üç köşemiz var. Dolayısıyla on bir zincir yapıyorduk. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beşini yapıyoruz. Motifimizi örerken sadece bu noktalarda birleştirme yapacağız. Aldık. Bunun içine batarak sık iğne ile birleştirdim. Bu benim altıncı zincirim yerine gibi geçiyor. Dolayısıyla bir, iki, üç, dört, beş zincir daha yaparak bu motifimi örmeye devam ediyorum aslında. Şöyle üç tane üçlü trabzan. Sonra aralardaki zincirlerim beşerdi. İşte bunları da hep ikiye böleceğiz. Yani bir, iki, karşıdaki ilk boşluğun içini yakaladım. bir, iki zincir. Yani toplamda aslında beşi yakalıyorum sık iğne ile beraber. Ve de burada motifime devam ediyorum. Bir boşluk ikincisinin içine. Bakın şöyle bağlandı. bir, iki, karşıdaki boşluğun içine sık iğne. bir, iki, geri dönüp motifime devam ediyorum. Bir boşluk. bir, iki, karşıdaki boşluğu yakaladım. bir, iki, bir tane atladım. bir, iki, son boşluğuma bakın geliyorum buraya, dikkat. bir, iki, artık başını alarak köşemize ulaşıyoruz. Bir boşluk bırakıp köşenin olduğu yer. Şimdi buraya kadar eklediğimiz noktaları görebilirsiniz. Şimdi köşede yine eklememizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın daha önce bu ikisi buluşmuşlardı. Onların buluştukları noktaya, şuraya batarak sık iğne yapıyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş, şöyle bakın eklendi ve motifimi normal bir şekilde örmeye devam ediyorum. Ben üçgen motifleri bu ara çok sevdim. Ee, hep de aslında söylüyorum, bir ilk fırsat bulduğum zaman da bunlarla ilgili bir proje yapmak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, bir atladım. Normal bir şekilde artık burada bir birleştirme işim olmadığı için bu arada ilerliyorum. üç, dört, beş. Bir en azından yelek gibi bir şey yapmak istiyorum. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir boşluk ve bakın eklendi. bir, iki, üç, dört, beş. Tepe noktaya geldim. Az önce yaptığımız gibi.
Bir tane de zincirle sabitledim ve ipimi kestim. Şöyle eklenmiş oldu. Aslında yarım bir altıgen de oldu. E, altıgen motifle bir şeyler örmek isteyenler için de iyi bir seçenek. Çünkü yarımını nasıl yapacağız gibi sorular da geliyor. E, gördüğünüz üzere bu şekilde döne döne tamamlasam büyük çiçekli bir altıgen motif de elde ediyor olacağım. Evet, hem motifin örülmesi hem de eklenmesi oldukça kolay ve keyifli. Ee, denemenizi tavsiye ederim. Özellikle baharlık projelerde güzel olabilir. Biraz delikli bir yapısı var ama şimdiden elimizde, arşivimizde olsun bu örneğimiz. Ee, tamamı birleştiğinde burada da birleşim noktaları ortada bir çiçek gibi görünecek. Bu şekilde bugünkü motifimizin de sonuna geldik. Diliyorum beğenirsiniz sizler de ve eminim çok daha güzel benim aklıma gelmeyen projelerde değerlendirebilirsiniz. E, Cumartesi günleri motif günüm. Pazartesi günleri elimden geldiğince bir proje ve çarşamba günleri de bir ipucu videosu hazırlamaya çalışıyorum. Lütfen takipte olun. Ee, kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan da bana yine ulaşmanız mümkün. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.